Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen dersimizde bir dörtlük tartımların çalımını bitirmiştik. Ve bu dersimizde de bir dörtlük notanın önüne gelen ve onun değerini yarı değeri kadar yükselten bir noktadan bahsetmiştim ve o noktayla oluşan nota değerinden bahsetmiştim. Yani üç sekizlik notalardan bahsetmiştim. Şimdi de üç sekizlik kalıpları göreceğiz. Bunları da biz bol miktarda kullanıyoruz türkülerimizde. Bunlardan hemen ilk tartımımızı bahsedeyim size. Adana tartımı. Adana üç hece üç nota. Her bir nota bir sekizlik değerinde. Toplam üç sekizlik değerde. Bu Adana tartımının değişik şekilde vuruşları vardır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. üç notayı türkü gelir, üç notayı üstten vururuz. Türkü gelir, iki notayı üstten vurur, birini alttan vururuz. Türkü gelir, bir notayı üstten, iki notayı alttan vururuz. Bunların örneklerini ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Ben size şöyle izah edeyim. Birinci vuruş şu şekilde. A, da, na. Notamız re olduğu için buna re, re, re. Üçü de aynı değerde. Üçünü de üstten. Ben kısa geçeceğim. Siz bunu diğer tellere de aktarıp e, örnekleri çoğaltabilirsiniz. Hatta şöyle yapayım. Mesela <clears throat> hemen birer tane örnek verip geçeyim. Re, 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 sol, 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 la, la, la. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Bu birinci vuruş şekliydi. üç adet üstten vuruş. Şimdi ikinci vuruş şekli iki üst bir alt yapayım. Şu şekilde. Re, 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 re. Bir üst, iki alt. Re, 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 re. Evet arkadaşlar. Bu Adana tartımı, Adana kalıbı, öyle söyleyeyim. Bunun açılımı var. Bu sekizlik notaların on altılık notalara dönüşmüş hali var. Bunlara da değişik isimlerle adlandırıyoruz. Birincisi iki sekizlik nota duruyor. Üçüncü sekizlik notayı iki on altılığa ayrılmış. Tam tam tara diyoruz buna. Yine e, bir örnek vereyim size hemen. Şu şekilde tam tam tara, tam tam tara. Re ile çaldığım için re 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 şeklinde çalıyoruz. Bunu diğer tellerle birlikte çalarken şu şekilde oluyor arkadaşlar. Mesela birinci egzersizimizde la, sol, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, sol, la, la, sol, sol, la. La'yı aşağı vuruyorum. Sol yukarı, tekrar sol yukarı ve sonra takma tezene la yukarı. İkinci egzersizimizde yine vuruş şekilleri aynı ama bu sefer ikinci grup tellerimizden başlıyoruz ve birinci grup tellerle devam ediyoruz. Şu şekilde sol, re, re, sol, sol, re, re, sol, sol, re, re, sol, sol, re, re, sol. Bir diğer üç sekizlik tartım tam tara tara. Bunlar çoğaltılabilir arkadaşlar. Yani bir sekizlik işte dört tane on altılık. Bu bir sekizlik başta olabilir, sonda olabilir, ortada olabilir. Yeri değişebilir. Burada başta. Tam tara tara diyoruz. Ee, önce üst telde birinci egzersizimiz üst telde. La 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 la. Sonra alt tele iniyoruz. Re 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 re. Orta tele çıkıyoruz ikinci grup tellerde sol sesi. Sol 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 sol. Bunları birleştirirsek La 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 re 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 sol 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 la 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 La, re, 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 sol, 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 sol. İkinci egzersizimizde de la, re, sol. La'yı aşağı vuruyoruz. Re, sol yukarıya çekme yapıyoruz. Sonra tekrar la'yı aşağı vurup re'yi yukarıya vuruyoruz. Şu şekilde la, re, sol, la, re, la, re, sol, la, re, la, re, sol, la, re, la, re, sol, la, re. Evet. Son olarak tara tam tara dediğimiz işte bir sekizlik notanın ortada olduğu, iki on altılık başta, iki on altılık sonda olan bir tartım. Bu da tam tara tara. Ee, iki on altılık bir sekizlik, iki on altılık bir sekizlik, bir sekizlik de ortada vardı. Toplam üç sekizlik tartım bunlar arkadaşlar. Şimdi e, bunun birinci egzersizi şu şekilde. Re, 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 re. Yani şöyle tara tam tara diye adlandırıyoruz biz bunu. Alt telde çalıyorum önce. Re, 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 re. İkinci tel grubunda çalayım. Sol, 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 sol. Üçüncü tel grubu la sesiyle la, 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 la. Evet. Son egzersizimiz. Bunun tara tam taranın ikinci egzersizi. Şöyle arkadaşlar. Sol aşağı, re aşağı, re yukarı. Sekizlik olduğu için elimiz aşağıya boş iniyor. Sonra re sol yapıyoruz. Yani şu şekilde. Sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol. Teller üzerinde yavaş bir şekilde izah etmeye çalışacağım size. Evet. Sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol. Ortadaki nota sekizlik olduğu için şimdi sol aşağı vurduk. Re'yi aşağı vurduk. Sonra re'yi yukarı vurduk. Sekizlik olduğu için elimiz aşağıya tekrar boş indi. Re, sol.
Tarttırarak çaldık arkadaşlar. Son kez çalıyorum. Sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol, sol, re, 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 sol. Evet arkadaşlar, bütün tartımları işledik. Bir dahaki videomu geçinceye kadar bu videoları bol bol izleyerek çalışır, bunları olgunlaşırsanız işte türküleri de rahat edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.